Burada sadece içimiz huzur dolsun diye ve bir teoriyi yıkmak için bir şey konuşacağım kardeşlerim. Müslim'den iki bin dokuz yüz yirmi ikinci hadisi şerifi nakledeceğim. Şimdi dünyanın hakim güçleri Yahudilerdir deniyor. Ne kadar öyledir benim pek anladığım bir şey değil ama nerede güçlü bir tüccar varsa Yahudidir muhakkak deyip başından savsaklıyor Müslümanlar. Her şey Yahudinin elinde, Yahudinin elinde. Tamam be, dediğiniz gibi olsun ya. Tamam. Nur suresinin elli beşinci ayeti ne? Her türlü güveni garanti edeceğim Allah buyuruyor. Yeryüzü sizin olacak. وَلَيُمَكِّنَنَّ لَهُمْ دِينَهُمْ. Din de istediğiniz gibi yaşanacak. Ayet. Yüzde bir şüphesi olan mümin olamaz. Ayet. Mecazi bir mana da yok burada. Çok açık seçik ayet. Bununla ilgili onlarca da hadis-i şerif var. Bu ayet dedim ya, farklı defalarca gelecek. Tekrar onu döneceğiz inşallah. Fakat sadece şu dünya Yahudilerin elinde. Ben de peygamberime bakıyorum. Bütün gaipten haberler de onun elinde. Müslim'in iki bin dokuz yüz yirmi ikinci hadisi şerifinde. La tekumus sa'atu hatta yuqatilel muslimunel yehud. Hakim olmaktan söz etti mi? Nur suresinin elli beşinci ayeti. Bu hakimiyet yarın kalktıklarında olmayacak. Sürtüşme sonucu olacak tabi. Kimse sana hakimiyeti sana bırakıyoruz, nöbet senin buyur, eş başkan olarak sen idare et dünyayı diyecek hali yok. Kimse parayı bırakmaz. Kimse yeryüzü otoritesini kimseye teslim etmez bedava. Bu bir şey üzerinde olacak, bir savaş üzerinde, bir mücadele üzerinde olacak. Müslümanlar bunu yapacaklar. Kabul ettim, bütün güç Yahudilerin elinde. iki bin dokuz yüz yirmi ikinci hadis-i şerif bu güç sahiplerine ses veriyor. La tekumus sa'atu hatta yuqatilel muslimunel yehud. Müslümanlar Yahudilerle savaşa tutuşmadıkça kıyamet kopmayacaktır. Feyaqtuluhumul muslimun. Ve bu savaşta Müslümanlar galip geleceklerdir. Hatta yahtebi'el yehudiyyu min vara'il haceri ve'ş-şecer. Yahudiler taş ve ağaç bulup arkasına saklanacaklar. Taş bulup, ağaç bulup, yani bir heykel bulup arkasına girecekler. Buraya gelmez Müslümanlar diye. Feyekulul haceru evi'ş-şecer. Taşlar ve ağaçlar bile dile gelecek. Ya Müslim, ya Abdullah, hâzâ Yehudiyyun halfi. Gel arkamda Yahudi saklanıyor diyecek. Taş ve ağaç diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Feteâle faktulu. Gel gel gel. Tam senin aradığın Yahudi burada diyecek. İllel garkat fe innehu min şeceril yahud. Garkat isimli bir ağaç, bizdeki söğüte benzer bir ağaç, benim benzetmelerim doğruysa, o ağaç böyle dile gelmeyecek diyor sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Hikmetini Allah bilir tabi.
Kardeşler, Rabbim benim ve leyumekkinenne lehum dinehumullezî irtazâ lehum. Onlar için beğendiğim İslam'ı hakim kılacağım diyorsa, sen de bana kalkar eğer, ya Yahudiler çok güçlü, I M F'te, I M F'te onların elinde kardeş, nasıl sen bu işi yapacaksın diyorsan eğer, ben de sana diyorum ki zaten önce onları ezdirecek Allah, merak etme sen. Yeter ki يَعْبُدُونَنِي لَا يُشْرِكُونَ بِي شَيْئًا, tam anlamıyla bir kulluk oturmuş olsun. Her şey Allah'ın şeriatına göre olsun. Gerisine karışma sen. Kardeşler, bu gemideki kardeşlerimizin karşılaştığı Yahudiler, yeryüzünde ilk defa gemi durduran, korsanlık yapan bir millet değildir. Her ne kadar şimdiki asırdaki moda, antisemist bilmem ne siyasetlerle Yahudi aleyhinde konuşmanın suç olduğu, aslında İsrail'in hükümetine karşı biz konuşuyoruz. Yahudiler masum çiçekler, bahçelerde bitmiş çiçekler filan demek modaysa da, bu modaya uyarak ben bunu söylemiş olayım şimdi. Ama ben müminim. Allah'ın kitabına iman ettim. Ve benim imanımda, Kur'an-ı Kerim'de fazladan bir ayet yok. Değiştirilebilecek bir ayet yok. Aşırı yazılmış, yazarın heyecanını yansıtan bir ayet de yoktur. Fatiha'sından Nas'ına kadar yeryüzünde son insan var oldukça iman etmek zorunda oldu. Her kelimesi bugün, dün, yarın, bütün asırlarda tek doğru olan Kur'an'dan söz ediyoruz. Önce Kur'an'a iman ettim. Kur'an'da Müslümandan çok, Muhammed Aleyhisselam'dan çok, diğer bütün peygamberlerin toplamından daha fazla. Allah Beni İsrail'den, Yahudi'den ve onların peygamberlerinden söz ediyor. Çünkü Musa Aleyhisselam'ı anlamadan Muhammed Aleyhisselam'ı tanımak mümkün değil. Yahudi tanımadan şeytanı tanımak mümkün değil. Yahudi bilmeden, Beni İsrail'i bilmeden Allahu Teala'nın şerri niye yarattığını, küfrü niye var ettiğini anlamak mümkün değil. Yahudilik zulmün simgesidir. Peygamber katilleri, yalancılar, sahtekarlar diye Allah'ın tanıttığı bir milleti masum göstermenin bir manası yoktur. Yahudi hain, arkadan vuran demektir. Yahudi peygamberi bile öldürürken merhameti olmayan demektir. Kendi iman ettiği peygamberini ona uygun bir fetva vermediği için öldüren insandır Yahudi. Efendim asır değişti. Yahudi değişecek olsaydı eğer, Kur'an eski Yahudiler böyleydi der.
Kur'an bu açıklamayı bize verirdi. Halbuki Allah'ın kitabı kaç ayetinde, yüzlerce ayetinde karakter tanıtıyor. Yahudi tanıtıyor. Kardeşler, Kanun bir, Maide suresinin seksen ikinci ayeti. Efendim filan hoca efendi başka türlü, dili kurusun o hocanın. Hacı efendiler böyle düşünmüyormuş. Politikacılar, siyasetçiler siyaset gereği başka şey söylemiş oluyorlar. Ben anlamam. Ben Kur'an anlarım. Allah'tan inanırım. Peygamberinden inanırım. لَتَجِدَنَّ اَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا الْيَهُودُ. Allah bilirim ben. Böyle iman ettim. Yeryüzünde müminlerin en büyük düşmanı olarak kesinlikle, kesinlikle Yahudileri göreceksin Allah buyuruyor. Letecidenne, letecidenne, muhakkak ve muhakkak sen göreceksin. Eşedden nâsi adaveten, İnsanlar arasında en büyük düşmanın lillezîne âmenû, iman eden cepheye karşı el Yahud, Yahudilerin olduğunu göreceksin Allah buyuruyor. Üstelik Allah bunu normal bir haber gibi değil, vurgulaya vurgulaya söylüyor. Ne zamandan beri Kur'an on dört asır önce söylediği şeyler on dört asır sonra Birleşmiş Milletler'in kararlarıyla değiştirildi. Biz Birleşmiş Milletler'in kararına göre okunacak bir kitap mıyız? Kur'an'ımız böyle bir kitap mı? Hayır. En büyük düşman ve ebedi bu düşmanlığı devam etmeyecektir. Onlar kendi peygamberleri olan, kendi çocukları, teyzelerinin çocuğu olan İsa Aleyhisselam'ı bile akıllarınca asmadılar mı? Öldürdükleri peygamber yüz tane mi? iki yüz peygamber mi öldürdüler? üç yüz peygamber mi öldürdüler? Öldürdükleri peygamber sayısını tarih bile kaydedemedi. Yüzlerce peygamberin katili bir millet. Gemide kadınlara saldırmış. Ne bekliyordum ki ben? Çocuk öldürmüş. Zevk alır. Zaten çocuktan büyüğüyle uğraşamıyor ki. Büyüğü görünce kaçıyor. O çocuk öldürebilir ancak. O peygamber öldürebilir. Masum insan öldürebilir. Bu gerçeği Allah bir kere daha bize gösterip Kur'an'ın ne büyük bir kitap olduğunu, nasıl mucize olduğunu bize ispat etmiştir. Kur'an'ın mucize olduğunu belgelemek için çiçek böcekle uğraşan Müslümanlar, aa arıyı nasıl gösterdi Allah diyenler, bir de Yahudi'ye baksınlar. Onlarca ayetinde Allah'ın tanıttığı karakter, şu filmlerde seyrettiğimiz karakterden farklı mı bir görsünler. Kardeşler, efendim İsrail söz vermiş, izin vermiş. فَبِمَا نَقْضِهِمْ مِيثَاقَهُمْ.
Hani Allah'ın kitabı Kur'an'ın bir harfini inkar eden Müslüman olmuyordu? Yahudiden izin alsan ne olacak? فَبِمَا نَقْضِهِمْ مِيثَاقَهُمْ. Bunlar sözünde durmaz, verdikleri attıkları imzaya sahip olmazlar Allah buyuruyor. İzin alsan yan gittin uz gittin gene vurur. Bunlar Allah'la sözleştiler, yirmi dört saat geçmeden ondan da caydılar. فَبِمَا نَقْضِهِمْ مِيثَاقَهُمْ. Nisa suresinden yüz elli beşinci ayetten okuyoruz. Allah Yahudi'yi tanıtıyor. Sözünde durmazlar. Ve küfrihim bi ayatillah. Bunlar Allah'ı da yalanlarlar. Bunların Allah'ın ayetlerini itiraz edip yalanlamada bile bir sıkıntısı yoktur. Ve katlihimul enbiya bi gayri hak. Bunlar peygamber katilleridir Allah buyuruyor. Vasıf bu. Kur'an-ı Kerim bunlar peygamberlere itiraz etti filan demiyor. Peygamberler, peygamberler öldürdünüz siz diyor. Yalancı, sözünde durmaz. Allah'ın kitabını tahrif eder ve peygamber öldürür karakteriniz var sizin bunlar. Efendim bunlarla iyi geçinip politik kararlar alsak, bunlarla politikamız iyi olsa, ona da Allah Tevbe suresinin onuncu ayetinde cevap veriyor. La yerkubune fi mu'minin illen ve la zimmeh. Bu adamlar, bunlar hiçbir müminin haysiyetine, müminin prestijine dikkat etmezler. İlk fırsatta mümini doğrarlar Allah buyuruyor. Bununla anlaşma yapmışsın. Bundan sen domates tohumu almışsın. Bunun için önemli değil. Yahudi Allah'ın tanıttığı Yahudidir. Çünkü Yahudi'yi yaratan Allah'tır.